Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün Kara Kahya mangasını inceleyeceğim. Instagram'dan bir oylama yapmıştım. dört adet manganın. Hepsi de eşit ay oldu. on bir ay oy aldılar. kırk dört oylanı toplam. Kara Kahya'yı çekmek istedim ben de ilk olarak. Diğerlerine devamında çekeceğim. Diğer mangalara Titan'a Saldırı, Made in Abyss ve bu şekildeydi. Diğerini hatırlamıyorum şu an. O ikisinden birini bir sonraki videoda çekmeye çalışacağım. Kara Kahya'nın birinci cildi var bende. Okudum ve fena değildi. Birinci cildin kapağı bu şekilde. Yan kapak bu şekilde ve arka kapak bu şekilde. Kara Kahya'nın arka kapaklarını seviyorum. Çünkü hem burada resim oluyor hem de yanda konusunu içeriyor. Bu yüzden gerçekten güzel tasarımı oluyor. Birinci cildi birazcık sıkıcı buldum. Yani beklentimin birazcık altındaydı. Onun dışında şu şekilde. Burası da bu şekilde. Birincisinin iç kapağı aynı. Sadece daha siyah beyaz böyle gri tonlamalar ve bu benim hoşuma gitti. Yan kapak yine bu şekilde ve arka kapak da farklı ikisinin, böyle göstereyim. Şimdi konusuna gelecek olursak önce arka kapaktan okuyacağım konusunu. Kahya olacak biri bu kararını yapabilir herhalde. Sebastian İngiltere'nin saygın aristokrat ailelerinden biri olan Phantomhive ailesinin kahyasıdır. Kendisi bilgi, birikimi, kültür, asalet, aşçılık ve dövüş sanatları konusunda mükemmeldir. on iki yaşındaki egoist efendisi simsiyah kuyruklu takım elbisesi savrulup durmaktadır. İşte size dünyanın en iyi çayını yapan kahyasının mangası. Bu sıradan bir kahyanın mangası değil arkadaşlar. Sebastian'ın özel güçleri var ve konuyu ben de anlatacak olursam bir yangın sırasında bu Phantomhive ailesi ölüyor Victoria döneminde ve aradan iki yıl sonra C L, C L ortaya çıkıyor ve işte işleri yürütme, işleri devralıyor. C L de bu çocuk işleri yürütmek için devralıyor ve daha sonra işte olaylar bu şekilde gelişiyor. Ama C L'in küçük bir çocuk olması ve işte işleri bu kadar iyi yürüt-, yoluna gö-, yürütmesi diğer, diğer şey ticaretteki insanların dikkatini çekiyor ve bunlara düşman olmaya başlıyorlar bazıları. Kısaca ben bu şekilde anladım birinci ciltten olayı. Yine devam edeceğim. İkinci cildini alacağım. İkinci cildi de hoşuma giderse devam ederim ama ikinci cildi hoşuma gitmezse bu seriye devam etmem. Yine çizimler açısından böyle birazcık göstereceğim ve fotoğraflarını çekip yine ekrana koyacağım ilerleyen zamanlarda. Videonun sonunda görebilirsiniz çizimlerin fotoğraflarını. Ben yine kısaca şöyle göstereyim. Çizimleri gerçekten güzel. on üzerinden yedi sekizlik çizimleri var. Konu işleyişi ortalamaydı birinci cilt için. Birazcık sıkıcıydı. Bir tek fight sonlarda ortaya çıktı ve şöyle güzel sahneler sonlarda ortaya çıktı. Onun dışında sonunda böyle komik sahneler vardı.
E, manga benim gözümde bu şekildeydi. Birazcık manga yaoi göndermelerine ne düşmüş. Yani animesi daha çok, özellikle animesinde yaoi göndermesi çok fazla. Mangasında da ara sahnelerde bazen denk geldim birinci ciltte. Yine yok deseler de yaoi göndermesi kesinlikle var. Ve yakın, bu kadar yakın çizmeleri aslında yaoi'cilerin gözüne gelmiş ve onlar da yaoi mangası olarak algılamış. On, yoksa sürekli böyle yaoi göndermeleri yok ama bazı sahnelerde gerçekten de vardı. Onun dışında dediğim gibi fena değil birinci cilt. Güzel bir seri. Türkiye'de de ilerleyiş fena değil. Yine alıp okuyabilirsiniz ilginizi çekerse. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.